Arkadaşlar Bilgisarmal'dan harika güzel bir soru. Trigonometri sorusu. Bu soruyu arkadaşlar belki bir üçgenlerde sorsak hemen böyle görebileceğiniz bir sorudur ama başlık trigonometri olduğu zaman görmesi de bir o kadar arkadaşlar zorlaşan bir soru haline gelmiş. Şimdi dikkat edin, bakın şimdi bana kosinüs 2 alfayı soruyor. Şimdi bu açılara baktığında 2 alfa 90 eksi alfa, yani hiçbir şey görünmüyor. Başka da hiçbir şey verilmemiş. A ve B açıları da verilmemiş. Ama arkadaşlar bak, biz bunu açıortayda, özellikle dış açıortayda arkadaşlar çok yaptığımız bir şey. Dikkat. Bunu böyle uzatsam arkadaşlar 2 alfa 90 eksi alfa, o zaman şu açının da ne olması gerekiyor dolayısıyla 90 eksi alfa olması gerekiyor. Ya dolayısıyla arkadaşlar burada bir açıortay var ki bu açıortay şu B, D, C üçgeninin dış açıortayı olmuş oluyor. Soru da zaten burada kopuyor arkadaşlar. Bunu görmeniz gerekiyor. Çok güzel bir soru bence. Bakın şimdi bu dış açıortay teoremini kullanalım hemen. 6'nın arkadaşlar 6'nın kime oranı? 8'e oranı eşittir 3'ün arkadaşlar dikkat edin şuradaki BC'ye oranı. Buraya da BC şeklinde yazalım. Demek ki arkadaşlar buradan BC kaç oluyor? 4 oluyor. Sadeleştirdik falan filan 4 oldu. Şurası 4. Burası 4 olduktan sonra arkadaşlar gerisi kolay artık. Niye? Kosinüs teoremi kullanacağım. Kosinüs 2 alfayı arkadaşlar şöyle bulabilirsiniz. Bakın yan kenarların kareleri toplamı 16 artı 9 eksi karşıdaki kenarın karesi bölü 2 çarpı yan kenarlar. Bunu yaparak arkadaşlar 25 4 çıkar 21 bölü 24'ten cevabın 7 bölü 8 olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Güzel bir soruydu bilgisayar sarmalında.